Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde pervane yapacağız. Pervanemizin dereceleri var. sıfır, bir, iki şeklinde. sıfıra tıkladığımızda pervanemiz hareket ediyorsa durmasını isteyeceğiz. bire tıkladığımız zaman yavaş yavaş çalışacak. ikiye tıkladığımız zaman ise daha da hızlanacak. Evet, çalıştırıyorum şu an. Zaten çalışıyor ama bir daha başlatalım. bire tıklayalım. Evet, yavaş yavaş çalışıyor. ikiye tıklayalım. Daha da hızlandı. Bu arada hız değişkenim bir olduğu zaman bakın biri gösteriyor. iki olduğu zaman iki gösteriyor. Buraya da dikkat çekmek istiyorum. sıfıra tıkladığım zaman da pervanem duruyor ve sıfırı gösteriyor. Hadi kodlayalım. Şimdi öncelikle kodları birazcık tanıtmak istiyorum size. Burada sıfıra tıkladığım zaman, kukla tıklandığında sıfıra tıkladığım zaman hızın sıfır olmasını istiyorum. bire tıkladığım zaman da bu kukla tıklandığı hız değişkenimin bir olmasını istiyorum. Ve burada da hız değişkenimin ikideyken de iki olmasını istiyorum. Yani burada gördüğünüz üzere bir değişken tanımlanmış ve bu değişkeni yine biz tanımlayacağız. Pervanemde ne olacak? Pervanem çalışan e, buradaki karakter, e, daha doğrusu dönen karakterin, burada hareket halinde olan karakterin pervane. Pervanem sıfıra tıkladığım zaman hızın sıfır olduğunu anlayacak. Zaten değişkenimde bunu sıfır yaptım. sıfır olduğu zaman sıfır derece dön diyerek pervanemi durduracak. Peki bire tıkladığım zaman ne olacak? bire tıkladığım zaman değişkenim bir olacak ve diyecek ki eğer hız bir ise yirmi derece dön. Yavaş yavaş dön. Peki ikiye tıkladığım zaman ne olacak? Değişkenin iki olduğunu algılayacak ve eğer iki ise diyecek kırk derece dön, yani daha hızlı dön diyecek ve bu şekilde kodlamayı yapacak. Çok basit bir uygulama ve eğlenceli bir uygulama. Sadece şöyle bir durum var. Pervane internetten bulacağız. Bunu nasıl bulunacağını, nasıl indirileceğini göstereceğim size. Şu şekilde başlayalım. Şurada hemen e, yeni sekme açtım. Google'dan diyorum ki pervane bilgisayar simgesi şurada yazıyor. Hemen tıklıyorum. Görsellere giriyorum. Görsellere girdikten sonra bakın en sonunda pervanem çıktı. Ona hemen tıklıyorum. Bir kez daha üstüne tıklıyorum. Ve şu aşağıdan mavi, bakın şuradaki butona tıklıyorum. Bana sakla, e, saklayıp saklamamam gerekiyor. Sonra tabii sakla diyorum. Yan tarafta sağda klasörde göster diyor. Hemen oraya tıklayınca klasörde göster diyor. Gösteriyorum. Evet, ben daha önce de indirmiştim. İkinci indirişim. Hemen kopyalıyorum. Sağ tıklayıp kopyala diyorum. Kapatıyorum. Ve şurada masamın üstüne yapıştırıyorum. Geldi, görüyorsunuz. Daha önceki de buradaydı. Şimdi e, az sonra onu nasıl alacağımızı göstereceğim. Şuradaki web sayfalarımı indiriyorum. İnternet sayfalarını. Şimdi dosyadan yeni diyorum. Şuradan hemen bir kukla seçten en yukarıdaki kuklayı yükle diyorum. Masamın üstü açıldı. Seçiyorum kuklamı ve aç diyorum. Kuklam geldi. Şimdi kedimi siliyorum. Evet, bu kuklam çok büyük. Bunun büyüklüğünü yetmiş beş yapıyorum. Biliyorsunuz ki büyüklüğünü nereden yapıyorduk? Şuradan değiştiriyoruz. Evet, şimdi gelelim sahneye. Sahneme tıklıyorum. Tıklar tıklamaz şurası dekorlar oldu bakın. Gösteriyorum şuradan. Dekorlara tıklıyorum. Ve hemen şuraya dikdörtgen şeklinde bir koyu mor bir renk seçiyorum. İsterseniz rengini daha da koyu yapabilirsiniz. Şöyle. Tabii önce seçmem gerekiyor. Evet, şu şekilde daha koyu mor hale getirebilirsiniz. Kodlarımı açıyorum. Şimdi her şey tamam. Sadece sıfır bir iki rakamını seçmem lazım. Buraya yerleştireceğim. Şuradan bir kukla seç diyorum. Şuraya sıfır yazıyorum. Sıfırım geldi. Bir kukla seç. bir diyorum. Yine bir kukla seç. iki diyorum. Evet. Bu şekilde kuklalarımı yerleştirdim. Hemen kodlarımı yerleştireceğim. Sıfırda olaylar bölümüne geliyorum. Bir kukla tıklandığında bile onu koyuyorum. Değişkenlere geliyorum. Henüz değişkenim yok. Bir değişken oluştur diyorum. Ve şuraya hız yazıyorum. Ve şunu yapıyorum. Şu bloğumu alıyorum bakın. Hız değişkenimi değişkenin bölümünü hız olarak değiştiriyorum ve sıfır yapmak istiyorum. Çünkü sıfır butonuna tıklıyorum. Şimdi aynı kuklayı sürükleyip birin üzerine de bırakıyorum. bire de geldi. Bu sefer hızım bir olsun istiyorum. Bu arada otomatikman şurada hız değişkenim görünüyor artık. Yine aynı kodumu alıyorum. ikinin üzerine yerleştiriyorum. Geldi kodum ve şurayı iki yapıyorum. Evet, artık hız değişkenimi gerekli rakamları atadım. sıfıra tıkladığımda sıfır olacak hız. bire tıkladığımda hız değişkenim bir olacak. ikiye tıkladığımda ise hız değişkenim iki olacak. Devam edelim. Ee, şimdi e, pervaneye kodlarımı yüklemeye başlıyorum. Ee, dönecek olan pervane. Hızları ölçüp ona göre kendi derecesini çevirecek, döndürecek. Bunun için olaylar bölümünde tıkladığında bile onu alıyorum öncelikle. Neden? Çünkü hız değişkenim ne olursa olsun sıfır olsun istiyorum burada. Yani bunları tıkla olmasa bile başlangıçta sıfırla başlasın ve dönmesin, dursun istiyorum. Bunun için hemen e, şey yapıyorum. E, hız değişkeni, değişkenlere geliyorum. Hız değişkenimi sıfır yap diyorum. Daha sonrasında kontrol bölümünden sürekli tekrarla bloğunu koyuyorum. Ve kontrol mekanizmalarımı, yani eğer kodlarımı sürekli tekrarların içine koyuyorum. Neden? Çünkü sürekli olarak pervanem dönecek. Döneceği için sürekli olarak bir kontrol halinde olacak. İşte bir mi, hız değişkeni bir mi, iki mi, üç mü, sürekli bunu kontrol edecek ve kontrol ettiği vakit kendisine hareket verecek. Sürekli dönecek. Bunun için sürekli tekrarlı bloğun içerisine alıyorum. Hemen eğer bloğumu yerleştiriyorum. Diyorum ki <clears throat> eğer operatörlerden eşittir bloğunu koyuyorum. Diyorum ki hız sıfır ise hareket bölümünden on beş derece dön bloğunu koyuyorum ve burayı sıfır yapıyorum. <clears throat> Tekrardan kontrol bölümüne geliyorum. Burayı eğer tekrar koyuyorum. <clears throat> Yine eşittir bloğunu koyuyorum. Bu sefer diyorum ki hız değişkeni bir olsun. Hızı alıyorum ve şuraya koyuyorum. Peki hız değişkeni bir ise, yani bir, e, bir kuklasına tıkladığım zaman biliyorsunuz ki hız değişkeni bir olacak. Şurada da görüldüğü gibi. bir olduğu zaman kaç derece dönsün? Şurası yirmi derece dönsün. Yani yavaş yavaş dönsün istiyorum. Peki kontrolden eğer bir eğer bloğu daha koyacağım. Operatörlerden yine değiş eşittir. Yine hız değişkenimi değerini ölçeceğim. Eğer iki ise, yani ikiye tıklanmış ise kısacası, biliyorsunuz ki ikiye tıklandığında hız değişkeni iki yap dedik. Bu sefer kaç derece dönsün? kırk derece dönsün. Evet. kırk derece dönecek ve daha hızlı dönecek. Çalıştıralım. Şu an çalışmıyor. Neden? Çünkü zaten hızı sıfır yaptım. Dönmesini kesinlikle istemiyorum. bire tıklıyorum. Evet, gayet güzel çalışıyor. Şu an yirmi derece dönüyor. ikiye tıklıyorum. Şu an iki yaptım hız değişkenini. Burada da görünüyor. kırk derece dön dedim. sıfır diyorum. Duruyor. Evet, bugünkü uygulamamız bu kadardı. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.